Kartel Otel'im, Kartel Otel var. Şimdi
Tamam, fark etmez. Şimdi oralarda sahne almak istiyorsunuz herhalde.
evet Ajdar Bey, sizi epeydir ekranlarda göremiyoruz, sahnelerde.
Bu masonlar, Illuminati'ciler engel oluyor ona. Benim istediğim şartları sağlayamıyorlar. Ondan böyle oldu.
Ya gerçekten de bu yaptığınız açıklamalar doğru mu?
Hepsi doğru. Hepsi net doğru. İnsanları öldürmek istiyorlar birden. Ve benim...
Ya şimdi Ajdar Bey, ben sizin çok önemli bir hayranınızım.
Ha, çok teşekkür ederim.
Yani ben sizi ilk çıktığınızdan bugüne dek takip ediyorum sürekli adım adım. Yani şöyle adım adım takip ediyorum derken medyada gördüğüm kadarıyla yani, ama son senelerde hiç göremiyorum sizi ne ekranlarda ne TV'lerde.
Evet. İşte onlar bırakmıyor. Benim istediğim şartları sağlayamıyorlar ondan. Siz Instagram'dan takip edin, TikTok'tan takip edin.
E, oralarda aktifsiniz değil mi?
Oralarda bazı
Bigo'da da mı çıkıyorsunuz? Bigo Live'da.
Bigo Live'da bir süre çıktım. Orada küfür hakaret olduğu için orayı terk ettim ben.
Şu an Instagram,
Şu an Instagram, Twitter, Bigo,
YouTube'daki sayfanız orijinal mi yoksa fake mi?
orijinal. Orijinal oraya Ajdar yazın çıkıyor zaten, Ajdar Anık diye kanal.
Ya ben bu Illuminati denen pislik şey neyse işte her neyse gerçekten de yani doğru demek ki, değil mi?
Her şey doğru tabii.
Ya ben ne bileyim yani bunların eli çok uzun herhalde.
Her yerde var, her yerde varlar şimdi Umut Bey. Bunlar dünyanın bütün her tarafını ele geçirmiş vaziyetteler ve insanları öldüreceğiz diyorlar. Yani Elon Musk bile geçen gün basında açık bir şekilde dünya yok olacak, insanlar ölecek diyor yani. Adam Trump'la insanlar.
Ya tamam insanlar ölecek de bunların eline ne geçecek Ajdar Bey?
Hiçbir şey, sadece dünya bomboş bir dünya kalacak onlara, geri zekalılar işte.
Yani bunda şeyleri ne yani? Ne bileyim kazançları mı diyelim veya çıkarları.
Hayır, size çıkarları ne olacak biliyor musunuz? Diyelim ki sizin otelin yanında bir başka otel var. Siz o başka otelin sahiplerini oradan kovduğunuzda o otel orada başıboş kalacak, siz kullanacaksınız değil mi? O. Şimdi bunlar da diyor ki dünyadaki bütün insanlar gitsin oraya.
Çıkar amaçlı. Evet, anlıyorum.
Tabii çıkar. Elbette çıkar. Aha.
Şimdi Ajdar Bey, biz sizi gelelim konunun ana şeyine. Benim neden sizi aradığıma. Şimdi bizim Kıbrıs'ta demin de söylediğim gibi dört tane otelimiz var. Kurban Bayramı'ndan sizi almayı düşünüyoruz. Bunun için part-time mı çalışıyorsunuz?
Tamam ama şimdiden sözleşme ve ödeme yapmanız lazım Umut Bey.
Saat ücreti mi? Efendim?
Şimdiden sözleşme ve ödeme yapmanız gerekiyor. Öyle o şekilde.
Yani gün vereyim. Kurban Bayramı şimdiden ayrılmış olsun yani.
Evet, şimdi siz saat ücreti mi alıyorsunuz?
Evet. Sahnede geçen süre sadece fiyatlanıyor. Diğer zamanlarda orada fotoğraf çekerim, imza dağıtırım, o ayrı bir şey. Ondan ücret istemiyorum. Benim saatlik konser bedelim var.
Evet. Ne kadar ücretiniz?
1 milyon 250 bin euro.
Pazarlık payınız yok mu yani? Biraz daha düşüremez miyiz?
Yok yok. Her şey sabittir.
1 milyon olamaz mı?
Maalesef mümkün değil o.
Ya şimdi ben gerçeği söylemek gerekirse bu otellerin sahibinin basın danışmanıyım. Yani menajeriyim. Otelin sahibi değilim şu an. Ben onların menajeriyim. Yani benim aracılığımla onlar yani Fahrettin Bey dedi ki işte otelin sahibi, gerçek sahibi Fahrettin Düzardıç. Dedi ki şimdi bu dünya starları var ya, lider şeyleri, dünya starları Rihanna, Lady Gaga.
Evet. Evet.
Yani ben tam olarak şey yapmadım da duyduğum kadarıyla söylüyorum. Bana bizzat kendisi söylemedi. E, otellerin sahibi Fahrettin Bey. Ben duyduğum kadarıyla bunlara teklif göndermiş.
Kim göndermiş?
Fahrettin Bey, Rihanna'ya, Lady Gaga'ya, Madonna'ya. Üçüne bu bayramda işte Kıbrıs'a gelmeleri için.
Ha. Evet. Ne demişler cevap olarak?
İnanır mısınız Ajdar Bey, sizin de adınız geçiyormuş bu tekliflerin içinde.
Evet.
Ve onlar kabul etmemişler Kıbrıs'a gelmeyi. İşte ben bundan anladım yani Illuminati ile bir bağlantısı olduğunu.
İşte Illuminati beni engelliyor. Illuminati Ajdar ismini duyduğunda aman çıkmasın, para kazanmasın.
Evet.
Öyle bir durumda şu an.
Şu anda Ajdar Bey uykunuz mu geldi? Ne yaptı? Yatıyor musunuz?
Evet, evet, biraz uykum var. Kusura bakmayın, yorgunluk var Umut Bey. Siz hemen
Yok ya, estağfurullah. Gerçekten ben de sizin bir hayranınızım. Yani bu şaka değil.
çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Fiyatımı söyledim. Siz düşünün, yarın yine konuşuruz.
Oldu. Yorgunsanız ben sizi şey yapmayayım, fazla tutmayayım.
Evet, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Numaranızı kaydedeceğim şimdi.
Ajdar Bey, ben yarın Fahrettin Bey'in yanına çıkacağım.
Evet.
Sizinle konuştuğumu, işte fiyatı falan söylerim. Eğer o da olur derse sizin hesap numaranız falan var mı? Hangi bankayla çalışıyorsunuz?
Yapı
Yapı Kredi. Hesap numarasını bana WhatsApp'tan atabilir misiniz?
Tabii euro olarak atayım değil mi size?
Evet, euro hesabınız var değil mi döviz cinsinden?
Var. Var var.
Şimdi Ajdar Bey, peki siz fiyatı peşin hepsini bir mi alıyorsunuz yoksa bir ön ödeme olsa sonra tekrar konser...
Evet evet, öyle alınıyor. Şöyle olmaz. Olmaz. Ben bir yere gittiğimde para derdine düşmemem lazım. Yani parayı önceden almış olmam gerekiyor. Şöyle ki siz karar verdiğiniz anda hesabıma 250 bin euro atıyorsunuz.
Evet.
Sonra diğerine de yanıma geldikten sonra, yani bir tanesi şu an siz Kıbrıs'tasınız. Karar verdiniz, atıyorsunuz hemen. Biri yanıma gelecek.
Ya şimdi Ajdar Bey, biz sizi 4 gün sahneye almayı düşünüyoruz. Dört tane otelimiz var ya.
Dört, kaçar saat? Kaçar saat olacak?
Valla o dört otelde her gün birer otelde çıkacaksınız. İkişer saat arayla.
Hayır hayır, bak şimdi diyelim ki ilk otelde 2 saat çıkacağım değil mi? Sonraki otellerde de 2 2 aynı gün mü, aynı güne mi çıkartacaksınız hepsini?
E, evet. Hayır, aynı gün olmayacak, yok. Yani bu diğer sanatçılarımız dünya starları da var. Siz de dünya starısınız. Ayrıyeten ona da ben de katılıyorum da. Başka sanatçılarımız da var.
Evet.
Bir otelde 2 saat bir günde. Ve diğer otele geçeceksiniz diğer günde.
Tamam ben tamam o zaman 2,5 milyon euro artı masraflar yapıyor her otel başına. Toplam 10 milyon euro artı masraflar yapıyor, öyle konuşalım.
10 milyon euro. Bir pazarlık payınız falan yok değil mi?
Evet abi.
Ben Fahrettin Bey bir pazarlık şeyi neyi yok değil mi?
Ne yok? Ha? Yok. Mümkün değil, yok.
Fahrettin Bey'e ben iletirim bu söylediklerinizi.
Ben dünya starıyım, göreceksiniz ki o diğerlerini kimse izlemek bile istemiyor.
Ya zaten ben sizi bütün şeyi toplayacağınıza inanıyorum.
Ya
Halkı oraya yığacağınıza, toplayacağınıza. Türkiye'den bile akın akın dünyadan gelirler belki de. Dünya ülkelerinden.
aynen, aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Ben sizi fazla tutmayayım, rahatsız etmeyeyim.
Ben de çok teşekkür.
Siz dinlenmenize bakın.
Yarın ya da öbür gün ne zaman isterseniz.
E, Ajdar Bey, hangi yemeği seversiniz? Onu da aşçılara şey yapalım da.
Sonra onu sonra konuşalım. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Kostüm falan sponsor bağlantıları nasıl olur?
Ben kendim yani sponsor olur tabii. Koton'dur, Efor'dur, böyle Hollywood Colors of Benetton varsa elinizde yollarsınız. Harici de o markaları giyiyorum ben.
Ya sponsorumuz var zaten. Bir sürü sponsorumuz var. Beş altı tane. Giyim üzerine. Yani spor tarzı mı giyinirsiniz?
Çok. Tabii ben spor giyiniyorum genelde.
Sahneye çıktığınız zaman spor mu olacak, spor tarzı yoksa takım elbise?
Spor merak etmeyin, spor da olur, takım elbise de olur. Zaten 2 saat çıkacağım, Kardeş takımlar diğer kısmında diğer kısımda arkadaş
Ajdar Bey, ben sizi Kıbrıs'tan sahneye çıktıktan sonra da ben Sivaslıyım ya.
Evet.
Sizi Sivas'a getireceğim. Büyük otelde misafir edeceğim. Nasip olursa.
İnşallah konuşuruz onu. Tamam.
Oldu, ben size tekrar yarın dönerim.
Tamam Umut Bey, çok teşekkür ederim.
Numaramı Umut Bey olarak kayıt. Ben sizi arayacağım yarın Fahrettin Bey'le görüştükten sonra. Size iyi dinlenmeler.
Teşekkürler. İyi geceler.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar Umut Bey. Sağ olun.
1,5 milyon dolar. <laughs> 10 milyon dolar mı?
Çektin mi?
Çektim çektim.
Tamam.